GGTV Ekonomi Caddesi programından merhaba. Bu programda size sadece depremle ilgili bölgesel bazda bazı dataları vereceğim. Bununla ilgili olarak Cumhurbaşkanlığı Strateji Daire Başkanlığı tarafından hazırlanmış olan deprem raporundan grafikler paylaşacağım. Ne zaman ki herhangi bir ulusal ya da uluslararası kuruluş bölgeye dair rakamsal veri, ekonomiyi etkileyecek bilgileri paylaşırsa ben de içinden özel bölümlerini, ekonomiye dair bölümlerini seçerek sizlere hemen kısa bir şekilde aktarmaya çalışacağım. İlk grafiğimiz deprem ili nüfus yapısıyla ilgili olarak depremde 11 ili kapsayan nüfusun bölge toplamı 14 milyon 13 bin 196 kişi olarak görülüyor. Ve bunun içerisinde ekrandaki grafikte de gördüğünüz üzere farklı yaş gruplarına göre nasıl dağıldığını görüyorsunuz. Bu 14 milyon 13 bin 196 kişinin 1 milyon 32 bin 972'si maalesef 65 yaş üstü olarak görülüyor. Devam edelim. Bir diğer tablo temel iş gücü göstergeleri üzerine. Burada da bölgede işsizliğin %13,5 olduğu, demek ki Türkiye'nin ortalaması olan %12'nin de üzerinde bir işsizlik oranına sahip. İstihdamdaki oranın %41 yine Türkiye ortalamasının altında olduğu, ki Türkiye ortalamasını grafik ekranda da görüyorsunuz %45,2 iken bu bölgede %41,1 olduğunu görüyoruz. İş gücüne katılma oranının da yine Türkiye ortalaması olan %51,4'ün altında %47,4'te olduğunu görüyorsunuz. Bir diğer grafik deprem bölgesi istihdamında özel sektörde en fazla paya sahip olan faaliyetleri görüyoruz. Bölgenin toplam istihdamı 3 milyon 841 bin kişiden oluşuyor. Bunun kayıtlı istihdam kısmı da 2 milyon 344 kişiye karşılık geliyor. Türkiye istihdamının içerisinde %13,3'lük paya sahip. Bir diğer grafik 11 ilin milli gelir içindeki payı. Daha önceki programlarımızda da belirtmiştik bunu hatırlarsanız. 11 ilin milli gelir içerisindeki payına dair grafiğe baktığımızda en yüksek sektörü tarım, ormancılık ve hayvancılık olarak görüyoruz. %15,1'ine denk geliyor. Devam edelim. Sanayide %11,4'ü, imalat sanayinde %11,5'i, inşaatta %10 olarak devam ederken toplamda gayri safi yurt içi hasılanın %9,8'ini kaplıyor. Bir diğer tablo illerin dış ticaret içindeki payları ve 2022 verileri olarak görünüyor. Burada da Türkiye'nin 2022 sonu ihracatı 254 milyar 172 milyon iken bunun yaklaşık %8,6'sına denk gelen 21 milyar 946 milyonu bölgeden yapılıyor ve bunun içerisindeki en yüksek pay da %4.4 ile Gaziantep'e dair diyebiliriz. Toplam ihracatın %8.6'sı bölge illerinden yapılıyor. İthalat tarafına baktığımızda Türkiye'nin 2022 sonu ithalatı 363 milyar 711 milyon iken bunun %6.7'si bölgeden yapılıyor. Bu da 24 milyar 446 milyona denk geliyor ki toplam içerisindeki payı %6.7. Dış ticaret dengesi açısından bakarsak ülkenin toplam dış ticaret açığı 109 milyar 539 milyon iken bunun 2,5 milyar dolarlık kısmı bölge illerine dair. Burada dikkat çekici birkaç şey var. Mesela Gaziantep dış ticaret dengesinde 2 milyar 704 milyon fazla veriyor. Bu çok önemli bir katkı. Bir başka pozitif katkı Diyarbakır'da görünüyor 293 milyonla. Bir diğeri Malatya'da görülüyor 285 milyon dolar. Ve Elazığ'da görülüyor 322 milyon dolar, Adıyaman'da 14 milyon dolar, Kilis'te 63 milyon dolar dış ticaret fazlası var. Raporun sıradaki tablosu illerin ürün veya sektör bazında toplam ülke ihracatındaki payı olarak görünüyor. Burada da hangi ürün ve sektörün ne kadar yüzdesel pay olduğunu görüyoruz. Ülke ihracatında ilk sırada %60.6'lık payla halı sektörü geliyor. Arkasından %31.7 ile hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve mamulleri ve %17.4 ile meyve sebze mamulleri geliyor. Sıradaki tablomuz illerin merkezi yönetim bütçe gelirleri içerisindeki 2022 yılındaki payını gösteriyor. Türkiye genelinde merkezi bütçe gelirleri 2 trilyon 802 milyar Türk lirası iken bunun 133 milyar 221 milyon Türk lirası merkezi bütçe gelirlerine bu 11 ilden katkı olarak bulunuyor. Sıradaki tablomuz depremden etkilenen illerde toplam bina sayısı. Mesken olarak bölgede 2.332.841 adet mesken, 161.187 adet iş yeri, 74.079 adet kamu binası ve 50.590 adet diğer bina şeklinde sıralanırken toplamda 2.618.697 adet bina bulunduğu söyleniyor raporda. Sıradaki rapor hasar tespiti yapılan bina sayısı üzerine, bunun tarihi 6 Mart 2023. Toplamda 1.712.182 binada hasarsız, az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı, yıkık, acil yıkılacak ve tespit yapılmadığı listesi de var. Demek ki hala 147.895 binada tespit yapılmamış görünüyor. 1.712.000 bina var, 860 bini hasarsız görünüyor. Bunun dışındakiler ya teşvik edilerek desteklenecek ya da yıkılarak yenisi yapılacak.
Deprem bölgesindeki riskli alan ve yapı dağılımına bakıldığında ise riskli yapı sayısı 64.000 şeklinde raporda yerini almış. Gelelim DASK ihbar dağılımına. Genel toplam adedinde 326.895 adet DASK ihbarı yapılmış görünüyor. Bunlardan %82 hafif hasarlıda, %7'si ağır, %4'ü pert ve %7'si orta hasarlı olarak görülüyor. Depremden etkilenen illerdeki konut sayısına baktığımızda ise en yüksek konut sayısını Adana'da 972.561 ile, ardından Antep'te 893.558 ile ve 3. sırada da 847.380 ile Hatay'da görüyoruz. Toplamda 5.649.317 adet depremden etkilenen illerdeki konut sayısını gösteriyor. Türkiye toplamında ise 40.200.000 adet 2021 verilerine göre konut varmış. Depremden etkilenen illerde hane halkının konuttaki mülkiyet durumlarına bakıldığında ise konutta ikamet eden hane halkı sayısı Türkiye genelinde 25.329.833 iken bunun bölgeye tekabül eden sayısı 3.478.573 olarak konutta ikamet eden hane halkı sayısını gösteriyor. Bunun 2.167.000'i ev sahibi, yani %62 oranında ev sahipliği oranı var. Kiracı oranı ise %25.7'ye denk geliyor. Türkiye genelinde ev sahipliği oranı daha düşük görünüyor, %60.7, kiracılık oranı ise %27.6 2021 verileri. İkamet edilen binanın inşa yılına göre hane halkı oranına 2021 verileri olarak bakıldığında Türkiye genelinde 1980 ve öncesindeki bina oranı %12.6 iken bölgede %10 olarak görülüyor. Bina inşa yılının 1981 ve 2000 aralığında %30.9 olan Türkiye geneli rakamı %27.6 ile bölgede yer almış bulunuyor. 2001 ve sonrası yapım ise Türkiye genelinde %47.4, bölgede %51.1. Türkiye geneline göre bu 11 ilde demek ki daha fazla yenilenme görülüyor. Konut sektörü hasar ve kayıp toplamına gelelim. Nihai rakamları rapor şu şekilde özetlemiş görülüyor. Hasar olarak görülen, yani kullanılamaz hale gelen konutların yeniden inşa maliyeti, onarım maliyeti vesaire. Bunları dolar bazlı okursak belki çok daha net rakama ulaşmış oluruz. 60.7 milyar dolar iken enkaz kaldırma ve bu tür faaliyetler için harcanacak rakamın da 5.3 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Toplamda hasar ve kayıplara ilişkin rakamsal veri 66 milyar dolara denk gelmiş görünüyor.
Gelelim afet bölgesindeki yeni konutlar için planlanan sayılara. Planlanan konut sayısının en yüksek rakamı Hatay'da 146.650 adet görünüyor. İkinci sırada Kahramanmaraş'ta 88.500 adet ve üçüncü sırada Malatya'da 66.230 adetle toplamda 405.505 adet konut sayısı afet konutları programında planlanan konut sayısı listesinde görünüyor. Planlanan köy evi sayısı ise 83.149 olarak görülüyor. Burada da en büyük yıkımın olduğu kırsal bölge Malatya'da 21.549 adet köy evi, 18.874 köy eviyle sırada Kahramanmaraş ve 3. sırada da 14.997 ile Hatay görünüyor. Gelelim bir de eğitim tarafına. Aslında bu da çok önemsediğimiz veriler arasında. İllere göre öğretmen sayısına bakalım. Türkiye genelinde okul öncesinde 107.171, ilkokulda 310.477, ortaokulda 376.747 ve lisede 389.307 olmak üzere Türkiye genelinde toplam 1.183.702 adet öğretmen olduğunu görüyoruz. Demek ki yaklaşık 30 milyon çalışanın içerisinde 1 milyon 183 bini öğretmenlik mesleğini sürdürüyor. Bölgenin öğretmen sayısına baktığımızda ise toplamda 226.593 adet öğretmenin o bölgede görevli olduğunu görüyoruz. Üniversite tarafına baktığımızda ise toplamda öğrenci sayısının 340.222 olduğunu, akademik personel sayısının 17.002 olduğunu, idari personel sayısının ise 26.668 olduğunu görüyoruz. Gelelim toplam maliyet, hasar ve acil harcama şeklinde maliyet tahmini rakamlarına. Buna da yine dolar bazında bakarak yürüyelim. Acil harcama, kamu kesimi hasar tahmini, özel kesim hasar tahmini, konut zararlarının tahmini, ev içi eşyalarının tahmini gibi bir sürü başlığı bir araya getirdikten sonra toplam maliyetin içerisinde 94 milyar doları özellikle bu konutlar ve inşaat üzerine görülürken diğer sigortacılık ödemesi, esnafın gelir kaybı gibi başlıklarla birlikte toplamın 103 milyar 600 milyon dolara denk geldiğini, bunun da gayri safi yurt içi hasılaya oranının %9'a ulaştığını görüyoruz. Evet, bölgede yaşamış olduğumuz afetin ve bu afete neden olan özellikle bina yapım süreçlerindeki tüm sorumluların yapmış olduğu hatalı işlemler sonucu ekonomiye etkisi maalesef bu kadar büyük rakamlar ama işin içinde ekonomi tabii ki çok önemli fakat kaybettiğimiz binlerce bebek, çocuk, genç, orta yaşlı, yaşlı 50 bin civarında açıklanan rakamlar var. Tabii ki beklenen, endişe edilen çok daha büyük rakamlar maalesef böyle.
Evet, rapordan seçtiğim ekonomiye dair veriler bu şekilde. Siz daha fazlasına elbette web sitesinden bakabilirsiniz. Kanalımızda depreme dair yapılan her türlü rakamsal veriyi aktarmaya devam edeceğim. Rakamların dışında bölgede yaşanan faciada elbette çok trajik olaylar var ama beni en çok etkileyen İsias Oteli ve o otelin enkazında kaybettiğimiz melek çocuklarımız. Ailelerin durumunu tasavvur bile edemiyorum. Tabii ki çok derin sabır diliyorum ama çok çok korkunç bir olay. Umarım adalet savaşları ivedilikle kazanılır. Yeniden görüşünceye kadar sağlıkla ve huzurla kalın. Unutmayalım, unutturmayalım. GGTV'de kalın, hoşça kalın.